Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Değerli dostlar, şimdiki konuğumuz DOHOL. DOHOL'un e, bilançosuna bir bakacağız, yol haritasına bakacağız. Bakalım H A P nasıl bir yol haritası çizmiş. E, bilançosu iyi mi, e, kötü mü, e, bir ederi var mı yok mu, onunla ilgili duygu ve düşüncelerimizi paylaşmaya çalışacağız sizlerle. Ama öncesinden hemen bir geçmişe dönelim. E, DOHOL'un daha önce yapmış olduğumuz yorumlar tutmuş mu, tutmamış mı? Bunlar da bizim için önemlidir. Çünkü keza üç T L'den beri paylaşıyoruz. Paylaşmaya devam ettiğimiz şirketlerden bir tanesi. Burada anlık fiyatı üç ellilerden beri paylaşmışız. Sonra yine aynı şekilde devam etmişiz. Hatta burada altı T L olmuş. Yine katılı üyelerimize paylaşmışız. Buradaki yol haritasını çizmiştik. Özellikle buradaki para girişinin ciddi seviyelerde olduğunu yine dile getirmiştik. Burada fiyatı düşerken para girişi hızla artıyordu. E, ve üç aşağı beş yukarı hala paylaşmaya devam ediyoruz. Bir bakalım şimdi bilançosu nasıl gelmiş. Özellikle YouTube'da her bilanço geldiğinde paylaştığım şirketlerden bir tanesi. Bir de ekstradan ne yapacağız? Bu da e, diğer holdinglerle kıyaslama yapacağız. Bakalım e, uygun seviyelerde mi değil midir? E, kendi sektörünün en ucuz şirketi hangisiymiş? O da bizim için önem arz edecek. Şimdi satışlarına baktığımızda yüzde otuz birlik bir düşüş, daralma meydana geldiğini görebiliyoruz. Brüt karda yüzde elli dokuz, esas faaliyet karda yüzde otuz altı, FAVÖK'ta yüzde yüz otuz bir, net dönem karında yüzde yüz altmış seviyesinde artış meydana geldiğini görebiliyoruz. Çeyreksel bazda baktığımızda dönem varlıklarını yüzde yirmi beş, duran varlıklarını yüzde yirmi, yüzde on bir seviyesinde artırırken net borcunu da yüzde yüz yirmi seviyesinde azaltmış. Yani şu an baktığımızda altı milyar seviyesinden on üç milyar seviyesine net nakit pozisyona geçtiğini ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Gayet olumlu. Öz kaynaklarına baktığımızda yüzde kırk iki, nakit ve nakit benzerliklerine baktığımızda yüzde doksan dört seviyesinde bir artış söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Borçluluk yapısına baktığımızda dönem varlıklarıyla finansal borçlarını ve net borcunu rahat bir şekilde ödeyebilecek durumda olduğunu e, sizlere söyleyebiliriz. Varlık dağılımına baktığımızda öz kaynakların güçlü olduğunu yine aynı şekilde burada görebiliyoruz. Şimdi değerli dostlar, cari F K'ya baktığımızda üç virgül altmış altı, F K ortalaması üç virgül yirmi yedi. Şöyle baktığımızda üç aşağı beş yukarı fiyatlandı gibi, yani şu an ederinde gibi duruyor. Ama prospektif F K'ya baktığımızda bir virgül seksen üç, yani şimdi F K ortalamasının bile çok altında olduğunu görebiliyoruz. Burada da e, yani sadece F K'ya bakarak aslında yüzde yüzlük hala bir prim söz konusu olduğunu söyleyebilme ihtimalimiz yüksektir. Hatta söyledik bile. Yani hisse fiyatı şu an on dört T L ise yirmi dörtlü rakamlar, yirmi beşli rakamlar şu an buradaki edere göre bir makas açıldığını görebiliyoruz. Tabii bu yıl sonu için geçerlidir.
F D F A V O'ya baktığımızda dört otuz, hemen böyle F D F A V O K ortalamasına bakalım üç yetmiş sekiz. F D F A V O K'a göre ederinde olduğunu görebiliyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerine orana baktığımızda birmiş, bir yirmi dörde çıkmış. Ona göre de pahalıymış. Net borç FAVÖK zaten ekside olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Çeyreksel satışlarına baktığımızda bir önceki çeyreğin üstünde, çeyreksel FAVÖK bir önceki çeyreğin üstünde, çeyreksel net kar bir önceki çeyreğin üstünde olup tarihi zirvesinde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Ödenmiş sermayesi iki milyar altı yüz on altı milyon seviyesinde, piyasa değeri otuz altı milyar seviyesinde. Yabancı para pozisyona baktığımızda bir önceki çeyrek dokuz milyarken şimdi sekiz milyara düşmüş. Ama hala net nakit pozisyonda ekstradan da e, yaklaşık sekiz milyar seviyesinde yabancı para pozisyonu bulunduruyor. Dövizin artması gayet tabii ki e, bu şirket üzerinde de olumlu bir seyir gerçekleşebilme ihtimali var. Yatırım faaliyetlerinden gelirlere baktığımızda burada dört buçuk milyarlık bir yatırım faaliyetlerinden gelir elde ettiğini görebiliyoruz. Yani aşağı, aş-, üç aşağı beş yukarı şirketin e, üç milyar üç, dört, beş, altı, yedi değil mi? Ya iki buçuk milyar seviyesinde net dönem karı olması gerekirken yatırım faaliyetlerinden ekstradan da bir gelir gelmiş. Ama tabii ki gider de söz konusudur. Mesela finansal gidere baktığımızda burada da iki milyar varmış. Kaldı iki buçuk milyar. üç aşağı beş yukarı burada da yedi yüz elli, e, e, yedi yüz otuz milyon var. Yani üç aşağı beş yukarı üç milyarlık bir ne varmış? Ee, bir gelir elde etmiş. Hatta evet iki, iki, iki buçuk, üç milyar seviyesinde bir gelir elde etmiş. Yani burada altı milyar değil aslında. Çünkü tek seferlik karlar elde etmiş. Ee, burada üç aşağı beş yukarı dört buçuk milyar seviyesinde bir dönem karı olduğunu söyleyebiliriz. Psikolojim bozuldu, deprem oldu sandım ya. Ertelenmiş vergi gelirine baktığımızda burada yedi milyonluk çok böyle cüzi bir miktarda gelmiş. Çok da böyle önemli bir rakam değilmiş. Şimdi brüt kar marjına baktığımızda tarihi zirvesinde, net kar marjına baktığımızda tarihi zirvesinde bu ıı, yatırım faaliyetlerinden gelirlerin de katkısıyla kar marjını ciddi seviyelere taşıdığını burada görebiliyoruz. Yani sürdürülebilir bir rakam olmayabilme ihtimali yüksektir. FAVÖK marjına baktığımızda yine tarihi zirvesinde, öz kaynak karlılığına baktığımızda bir önceki çeyreğin üstünde gelmesi gayet olumludur. Büyüme oranlarına baktığımızda değerli dostlar, yıllık bazda satış gelirlerinde bir daralma meydana gelirken yıllık şey çeyreksel bazda kusursuz bir bilanço geldiğini görebiliyoruz. Keza sadece burada yıllık bazda satış gelirlerden bir daralma meydana gelmiş ama bütün diğer kalemlerde kusursuz bir bilançoyu görebiliyoruz. Karlılık oranlarına baktığımızda hem yıllık bazda hem de çeyreksel bazda güçlü karlılıkları görebiliyoruz. Kar marjlarını, aktif karlılığını, öz kaynak karlılığını ciddi seviyelere taşıdığını görebiliyoruz. Gayet olumlu.
Likidite oranlarına baktığımızda değerli dostlar, yıllık bazda cari oran, likidite oran, nakit oranı artarken finansal borç oranı, kaldıraç oranı, aktif devir hızı azalmış, daralmış, stok devir hızı burada artmış. Çeyreksel bazda baktığımızda cari oran, likidite oran, nakit oran yükselirken finansal borç oranı, kaldıraç oranı, aktif devir hızı, stok devir hızında daralmalar meydana geldiğini görebiliyoruz. Evet, şöyle bir grafiklerle büyüme oranlarına bir bakalım. Faaliyet karının yükselişini bir görelim. Evet, üç milyar dört yüz gelmiş burada. Ama çeyreksel satışlarına da baktığımızda, evet, yani üç aşağı beş yukarı on iki milyar on milyar seviyesinde son üç çeyrekte dört çeyrekin ortalaması on milyar seviyesinde e, satış hasılatı elde ederken son iki bilançoda e, güçlü olmadığını görebiliyoruz. Bütün bu veriler ışığında hemen şöyle bir nakit akışına da bir bakmak gerekiyor. Gerçi buraya eklemedik. Niye eklemedik? Onu unutmuşuz büyük ihtimalle. Yani üç aşağı beş yukarı baktığımızda değerli dostlar, e, şirketin yıl sonu beklenen tahmini net karımız yirmi milyar seviyesinde. Prospektif F K'mız bir virgül yetmiş sekiz, seksen üçe düşecekmiş. E, FAVÖK'a göre on bir T L, prospektif edere göre on dört T L, bir lot olması gereken eder fiyatı otuz iki T L'ymiş. Yatırımlara göre hedef fiyatımız yirmi T L seviyelerindeymiş. yüzde kırk oranında iskontoya sahip olduğunu söyleyebiliriz. O yatırım faaliyetlerinden gelirlerle beraber şirketin, tabi bunlar tek seferlik karlar olduğu için bir sonraki bilançolarda gelme ihtimalinin düşük olduğu için yıl sonunda beklenen hedef fiyatımız burada biraz daha fazla çıkabilme ihtimali var. Keza çıktı. üç aşağı beş yukarı baktığımızda şirket hala yirmi yirmi beşli seviyelerde hala ederinden biraz uzakta olduğunu görebiliyoruz. Tabi bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Bu şayet bu karlar elde edilir ise söylediğimiz rakamları da rahat bir şekilde e, tutturabileceğini düşünüyoruz. Tabi bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi de değildir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa da takip etmeyi unutmasınlar.